Elif Hanım merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bir röportaj alalım çok kısa, teşekkürler. İş yemeğiydi, iş toplantısıydı herhalde.
Evet, minik bir toplantı yaptık. Şimdi de başka yere gidiyoruz. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ne kadar par- parlak geldi.
Bizler de iyiyiz, çok teşekkürler. Hemen neler yapıyorsunuz çok kısa soralım.
Tabii ki. Merhaba. Ee, valla ekip sahneyle ilgili bir toplantımız vardı. Onu yaptık. Ee, yeni şarkımız çıkıyor on altısında. Güzel bir proje.
Hayırlısı olsun diyelim.
E, caz ve türkü karışımı bir şey olacak. Ee, onun dışında yeni şarkılarımızı da hazırlıyoruz. Çok yakın zamanda sizlerle buluşacak.
Hayırlısı olsun diyelim. E, çıkmış olan şarkılarınıza gelen tepkiler nasıl?
Çok teşekkür ederim.
Hemen çok kısa onları konuşalım, onları soralım.
Muhteşem valla. İnanılmaz video çekip gönderiyorlar. Hatta az önce de paylaştım bir tane. Çok yetenekli arkadaşlarım paylaşıyor videoları. Çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
Bir tane mesela üniversiteden, konservatuvardan bir kız okuyup atmış. Böyle sürekli videolar geliyor. Çok mutlu oluyorum. Umarım devamı da gelir.
Geçtiğimiz günlerde de Paris'e gitmiştiniz. Çok renkli fotoğraflar da paylaştınız aslında sosyal medya hesabınızdan.
Evet. Evet, evet.
Nasıl geçti tatil?
E, tatil değil de aslında olimpiyatların açılışına gittik.
Hı hı.
E, birazcık gezme fırsatımız da oldu annemle birlikte.
Ha evet.
Çok keyifliydi. E, bütün Türk oyuncularımıza başarılar diliyorum. Çok harika bir ortam. E, hatta benim de jimnastik kulübü için okuduğum bir marş var.
Hı hı.
Eğer e, dereceler gelirse en sonunda benim sesimden de o marşı dinleyebilirsiniz.
Siz çok yoğunsunuz bildiğimiz kadarıyla ama bir tatil yapma fırsatı bulabildiniz mi ve yapacak mısınız?
Tatile gitmiyorum. Akif beni yakalayacağını söyledi. Gitmeyeceğim tatile.
Evet, hemen ona da değinmek istiyorum.
Evet.
Ee, bikinili asla yakalın, yakalayamazsınız şeklinde bir açıklamanız vardı.
Yok. Yakalamazsınız.
Hala aynı mı, geçerli mi?
Yakalamazsınız. Sen de yakalamazsın değil mi?
Ben yakalayabilirim. <laughs> Belli olmaz.
<laughs> Yok yok, lütfen yakalamayın. Valla başıma bela olur bu durum.
Neden peki? Karşı mısınız bikini giymeye yoksa?
E yani e, ya şimdi yaptığım işten dolayı çok öyle görünmek istemiyorum ama hani çekerseniz de hani <laughs> bilmiyorum ne olur. Bir sorarsınız.
Aileden bir, ailenizden yana bir tepki aldığını, alacağınızı düşünüyor musunuz?
<laughs> Hiç bilmiyorum. Daha önce başıma böyle bir şey gelmedi. Sormam lazım onlara da. Onlar da e, dinleyicilerim gibi televizyondan izliyor her şeyi. <laughs> Valla ne olur bilmiyorum.
At çiftliğini de sormak istiyorum.
Evet.
Orada da çok güzel videolar, paylaşımlar yaptınız.
Evet.
Var mıdır merakınız? Bir at sahibi olmak ister misiniz?
Evet istiyorum. Bu arada epey de fiyatları yükselmiş.
Hı hı.
Ee, yıllar önce aslında başlamıştım. Ufak bir ara verdim. Ee, şimdi tekrardan başladık. Bir klip için. Klipte kullanacağız. Ee, bineceğim evet.
Bineceksiniz yani. Daha önce bindiniz mi peki?
Tabii tabii. Geçtiğimiz yıllarda zaten biniyordum. Biraz ara vermiştim. Şimdi devam ediyorum tekrardan. Hatta yarın dersim de var.
Hı hı.
Ee, o yüzden gidip erken uyuyacağım ama <laughs> neyse buradan başka bir yere gidip orada da yakalarsanız şey olurum. Neyse uyumadan gideceğim ya.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Bay bay. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Recep abi.
Şey, ön taraf. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili siz?
E, şöyle, e, ya tabii ki e, saldırgan köpeklerin e, toplanması konusunda ben de hemfikirim ama e, diğer canlılar için çok üzülüyorum. Umarım başka çözüm bulurlar. Bana da kızıyorlar tabii, sizin cins köpeğiniz var ama ben de bunu sahiplendim, Tofu'yu.
Ne güzel.
E, o yüzden umarım olmaz. Yani daha e, orta bir çözüm bulunur. Kimse üzülmez.
İnşallah diyelim, çok tutmayalım sizi.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Trafik var.